Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Sonra ne yapacağız?
Konacık Belediyesi yaz sıcaklarının arttığı şu günlerde sahipsiz sokak hayvanları için önemli bir adım attı. Sosyal sorumluluk projeleri kapsamında "Kap bizden, su sizden" sloganıyla yola çıkan Konacık Belediyesi, sokak hayvanları için hazırlattığı su kaplarını beldenin muhtelif yerlerine yerleştirerek yaz sıcağından bunalan hayvanların su ihtiyacını karşılamayı hedefliyor. Başlatılan kampanya çerçevesinde vatandaşları hayvan sevgisi konusunda bilgilendirmek ve bilinçlendirmek amacıyla yaptırılan su kaplarının üzerlerine gönüllü vatandaşlar tarafından yapılan resimlerle insanların daha duyarlı olması amaçlanıyor. Yaz sıcaklarında susuz kalan sokak hayvanları için yirmi farklı noktada su sulakları oluşturduklarını belirten Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, son zamanlarda artan aşırı sıcaklıklara paralel olarak su bulmakta zorlanan sokak hayvanlarının hayatta kalabilmelerine bir nebze de olsa destek olmaya çalıştık. Konacık'ta ve Yarımada genelinde yaşayan vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı olmalarını ve hayata geçirdiğimiz bu projeye destek olarak sulaklara su doldurmalarını istiyoruz dedi.